Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Umarım yerindedir. Bitcoin'de güzel hareketler geliyor. Aynı zamanda konuştuğumuz lokasyonlar ve direnç seviyelerine de ulaşmış bulunmaktayız. Hem bunlar üzerine birlikte konuşacağız hem de global çerçevedeki verilere göz atacağız. Bunların Bitcoin'e nasıl etki ettiğine birlikte bakacağız. Temayı değiştireceğim arkadaşlar. Artık burada eski zamanlar temasına geçeceğim Quantfury tarafında. Bu şekilde siz de değiştirebilirsiniz. Açıklama, yorumlar kısmını kullanarak yeni tema nasıl, beğendiniz mi, bunun hakkında fikirlerinizi söylerseniz hoşuma gider. Çünkü bu tarz kullanmayı seviyorum ben ama bazen karanlık gözüküyor diye yorumlarda falan şikayet geliyor olabilir. Şu anki görüntü nasıl? Yorumlar kısmında bana onu da bildirirseniz sevinirim. Aynı zamanda bu tarafta ara sıra şuralara Quantfury'ler tarafından yapılan işlemleri ve emir defterlerini kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü oradan hani insanların aşağı yukarı şu anda şu zamanda nasıl bir görüntüde olduklarını görebiliyorsunuz. Örneğin şu anda az önce ayılar çok fazlaydı. Şimdi biraz daha boğa ağırlıklı bir yapı söz konusu. Ayılar fazlayken de bu arada 22.800'lere kadar inmiştik. Yani scalp yapan arkadaşlar için de çok verimli bir araç bu. Quantfury'de ücretsiz bir şekilde kullanmayı unutmayın. Açıklamadaki linke tıklayarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü scalp'la falan ilgilenen çok sayıda arkadaş var. Onlar için çok çok faydalı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda genel olarak insanların nasıl işlem yaptığına bakabilirsiniz. Geçelim Bitcoin tarafındaki analizimize arkadaşlar. Şimdi yani yeni tema, yani uyguladığım temayı beğendiyseniz yorumlarda bekliyorum tekrar yorumunuzu. Şimdi arkadaşlar takozumuzun üst bölgesinde hareket ediyoruz. Dün kapanış gelmedi maalesef. Hani dün kapanış onaylanması gelmedi. Evet, yine takozun üstünde kapattık kendimizi. Takoz kapanır kapanmaz burada hedefimizi vermiştik. Dün video izleyenler biliyordur. Burada 23.200'ler konumundaki MA50 hedefini vermiştik. Şu an an itibariyle oralara geldik ve oraları zorluyor Bitcoin. Bugün ve önümüzdeki günler bizim için çok kritik olacak. Çünkü MA50 üstü kapanış çok önemli ve rahatlama yükselişinin devam edeceği anlamına gelecek bizler için arkadaşlar. MA50'nin üstünü kapatıp kapatmayacağını önümüzdeki günlerde birlikte inceleyeceğiz. Şu anda ama direnç seviyesindeyiz. Haberiniz olsun arkadaşlar bunlardan da. Retest'i de gelmiş. Aslında bugün bir retest de sayılabilir. Burada 21.600'lere kadar bir iğne söz konusu. Ama çok hızlı bir şekilde kendini toparladı günlük periyotta. 4 saatlikte yavaş yavaş şişmeye başladık arkadaşlar RSI seviyesi olarak. Hala daha tabii ki yolu var Bitcoin'in. Çünkü şu hareket güzel bir düzeltme, böyle dengeleme hareketiydi. Bu dengeleme hareketinden de güzel çıktı aslında bakarsınız. Eğer günlük periyotta MA50 kapanışını alırsak hedefimiz artık 28.300'ler olacak arkadaşlar. Yani çok güzel bir hedefe doğru yol alacağız. Günlük kapanış da bu Patternin, bu örüntünün onaylandığını görmemiz gerekiyor. Bitcoin'de şu anda destek konumu olarak da arkadaşlar bu hareketli ortalamalar destek olacak. Yani 21.700 burada Bollinger orta bandı 20, MA20 var. Onun altına 20.700'lerde ve 20.400'lerde, 20.400-700 arasında da hem MA50 hem de MA200'ümüz var. Golden Cross'tan gelen bir destek konumumuz var orada, haberiniz olsun. Bunun dışında tabii ki buradaki retest'te yani 22.000 bantları da bizler için destek. Çünkü artık takozun yukarısında hareket ediyoruz. Ve takoz bizler için geri dönüşlerde destek konumu görecektir. Desteklerimizi de bu şekilde güncelledikten sonra dolar endeksi tablosuna geçmek istiyorum. <laughs> Dolar endeksinde arkadaşlar çok güzel kırılım almıştık dün. Rahatladı. Yani bizim için şu an çok çok daha da güzel oldu. Çünkü hani burada Tondemark mumları sayıyordu. Tondemark sinyalleri sayıyordu. Şimdi orada bir rahatlama geldi. Şöyle yukarı ufak bir düzeltme verip tekrardan aşağı yönlü hareket etti. Ve şu anda daha da düşmeye yolu var. 105 200'lerde hedef noktası, yani burası MA 200'ümüz bizim 4 saatlik periyotta. Dolar endeksinin düşmesi bizim çok işimize geliyor arkadaşlar. Hem kripto paralar olarak hem de risk ürünleri olarak hem de genel krizin gidişatı olarak aslında bakarsanız dolar endeksi ne kadar düşer ve değer kaybederse bizler için diğer ürünlere olan çıkışlar, diğer ürünlere olan talep artıyor anlamına gelir. Bu tabloyu da inceliyoruz her gün. Önemli kırılım aldıktan sonra burası da aslında rahatlama yükselişini güzel bir yükselişe onaylayan tablolardan bir tanesi. Burada onay var arkadaşlar. Nasdaq tarafına bakacak olursak bugün yine güzel bir hareket. Aynı Bitcoin gibi retestini yaptı ve şu anda tekrardan EMA 50 üstünde hareket ediyor. Nasdaq'ta dün kapanış göremedik arkadaşlar EMA 50'nin üstünde. Bu ufaktan kötü, bakalım bugün görebilecek miyiz? Bugün görebilirsek bu demek oluyor ki evet, yani artık bir rahatlama ihtiyacımız vardı zaten. Rahatlama devam edecek. Direnç konumlarına kadar takip edeceğiz bu tabloları. Bu tablolar önemli olacak. Altcoin tarafında çok sorunuz vardır eminim. Bu videonun altına altcoin'lerinizi yazın ve de ne istediğiniz, hani benden ne yapmamı istediğinizi de yazın. Hani analiz mi edeyim ya da projesine mi bakayım? Bunu yorumlar kısmına yazın. Altcoin videoları da sıklaştırdık kanalda sizler için, haberiniz olsun. Genel tablosuna bakacak olursak dominans endeksi birazcık bize bir şeyler anlatır. Altcoin tarafında şu an altcoin'e oldukça fazla talep var. Bence bunu en büyük başlatan şey arkadaşlar Ethereum olmuştu. Ethereum inanılmaz güzel bir talep gösterdi. Yani bugün biraz geri kalmış gibi duruyor diğer paritelere göre ama dün o kadar güzel yükseldi ki Ethereum tarafı. Bu sebeple bu Ethereum Bitcoin arasındaki pariteyi incelemiştik ya birlikte. Ethereum'un Bitcoin'e olan bölümünü. Bu bölüm vesilesiyle aslında biz altcoin'lere güzel bir rahatlama geleceğini öngörmüştük. Buradaki tablo şu anda bize ne söylüyor? Buradaki mega trendin üstüne attık kendimizi. Bu önemli bir veri. Şu an orası tam direnç destek konumu oluşturuyor bizler için. Yani zorlu bir bölge. 0.0718'lerin üstünde kapanışımızı da alırsak altcoin tarafındaki önemli yükselişlerde onaylanmış olur arkadaşlar. Bir diğer takip ettiğim konu bu.
Sizlere bu önemli paritelerden bahsediyorum. Kendiniz de bakıp inceleyebilirsiniz bunları arkadaşlar. Yani Quantfury tarafındaki bu grafiği de kullanabilirsiniz. Bu grafikler bedava bir şekilde gösterge indikatör eklemenizi sağlıyor. İstediğiniz kadar indikatörü bedava ekleyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani bu işte ilgilenenler, özellikle kısa vade alsatlara çok meraklı olan arkadaşlar. Bunun dışında uzun vadeci fark etmez. Herkesin için çok faydalı araçları var. Onları kullanmak için linkten tıklayıp bakabilirsiniz. Akademi kodunu da kullanmayı unutmayın, kayıt olurken ödülünüzü alın. Bunun dışında S&P tarafında da, yani S&P ile NASDAQ çok arasındaki farka ben bakmıyorum ama aşağı yukarı aynı hareket ediyorlar zaten. S&P tarafında da Nasdaq'ta olan örüntünün birebir aynısı söz konusu. Günlük periyotta hem birazcık geri kalmış S&P. Hani Bitcoin'e göre ve NASDAQ tablosuna göre MA50'nin üstüne henüz hareket gelmemiş. Bugün daha yükselmek için yolumuz var gibi gözüküyor. 11'e kadar gelecek kapanışlar önemli bizler için. Borsada yukarı yönlü MA50'nin üstünde kapatırsak harika olacak. Dolar endeksinden de güzel kırılımlar aldık. Bitcoin tarafında da MA50. Yani şu anda tam ucundayız arkadaşlar. Bu birkaç gün boyunca böyle volatil, sürekli yukarı aşağı hareketler görebilirsiniz. Sıkıntılı geçebilir. Ama bugünleri geride bırakırsak ve güzel kırılımlarla atlatırsak o zaman daha da güzel yükselişler bizleri bekliyor demek oluyor. Yani hemen döndük, boğa rallisi, uçuyoruz kaçıyoruz diye düşünmeyin arkadaşlar lütfen. Burada henüz düşen trendin altında hareket ediyoruz. Dönüşüm sinyali için çok çok erken. Dönüşüm sinyali buradaki düşen trendin kırılımında olacaktır. Bakın günlük periyotta genişten göstereyim. Burada görmüş olduğunuz beyazla çizili düşen trendin yukarı yönlü kırılımında ancak ve buradaki Fibonacci 0.38'in kırılımında, yani 28 binlere tekabül ediyor. O bölgenin üstüne kendimizi taşıdıktan sonra ancak evet döndük diyebiliriz. Onun aksi takdirde buradaki hareketlerden 2000 dolarlık hareketlerle piyasa dönmez arkadaşlar. O kadar kolay değil o işler. Aynı zamanda ay sonunda FED toplantısı var. Ona da dikkat edin. Hani burada eğer kar ediyorsanız, güzel karlar ediyorsanız bence kısa vade için konuşuyorum özellikle. Yani kar cebe yakışır diye düşünmek de mantıklı. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi fikri. Ben kendi uygulamalarımı sizlere anlatıyorum. Şimdilik tablolar böyle. Olumlu gözüküyor arkadaşlar. Haber kısmında bakalım neler varmış Bitcoin'de haberle alakalı. Yani genel olarak videodan önce bakıyorum haberlere falan. Önemli bir haber şimdilik gelmiyor. Hani böyle majör bir haber göremedik. FED tarafını herkese aslına bakarsanız bekliyor. Oraya odaklanmış gibi. Evet, miningçiler 15 Temmuz'da büyük bir satış gerçekleştirmişler. Haberlerde bu gözüküyor. 15 Temmuz civarında. Minerların da şu anda durumu çok kötü. Hani o kadar masraf yapıyorlar falan ve şu anda kriptolar düştüğü için doğru düzgün kar da edemiyorlar. Bu vesileyle hani mining sistemlerini elden çıkaranlar ya da kazdığı gibi direkt satan insan sayısı çok fazla arttı. Minerlar hodl etmesi bizler için önemli bir veri arkadaşlar. Maalesef şu an onu başarabilmiş gibi maalesef durmuyoruz. Şimdilik tablolar böyle.
Quantfury tarafında işlem geçmişi kısmından arkadaşlar bu arada emrinizin nasıl tetiklendiğine buradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Örneğin tıklayıp emrinize buradaki deftere tıklayarak şuradaki defter resmine o anda sizin emriniz nasıl gerçekleşmiş, nasıl dolmuş ve saati hangi saatte nasıl dolmuş bunları görebilirsiniz. Quantfury'nin en bayıldığım özelliklerinden bir tanesi biliyorsunuz. Limit emirleriniz çok nokta noktasına çok güzel çalışıyor. Hiçbir sıkıntı şu ana kadar çekmedim. Bir yıl oldu Quantfury kullanalı. Bir yıldır hiçbir sorunla karşılaşmadım. Stop da aynı şekilde. Limit emirleri, alış emri, satış emri, stop emirleri, kar, TP'ler hiçbirinde bir problem olmadan çok güzel bir şekilde doluyor emirler. Ve hiçbir şekilde zarar etme şansınız kalmıyor arkadaşlar. Ya, mağduriyetine uğramıyorsunuz sistemin. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.